Cevap vermeye çalışıyoruz, bazen sallıyoruz, bazen ha, ha, bu falan falan olsun. Sonrasında o adam o problemin çözümünü sana, öğrencinin dertlerini, öğrencinin sesini paylaşmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Yani biz, kimisi de hiç PDF oraya yazıyor, önüne bir tane kitap koyuyor veya defter neyse artık. Yoksa o kitaptan, o ekrandan okuyup veya PDF'ten bana işte bu değil hocam. Bu değil. Bak böyle bir şey var. Geçen dersten çıkıyorum, okuldan çıkıyorum bizim fakülteden. Yıldız Bilgisayar 2, <laughs> Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisi, 4. üniversite okumaktan keyif alan tuhaf bir tip. Mustafa Şentürk, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisi bölümünde öğrenciyim. 1801 1801 öğrenci kimlik numaram. Elimizden geldiğince garaj teknoloji olaraktan teknolojiyle alakalı böyle kafa yoran tuhaf tipler, teknolojiyle alakalı bir şeyler yapmaya çalışan, hayatın geri kalan kısmında teknoloji üzerine bir şeyler kurmayı düşünen, zaten bundan başka bir şansı olmadığını düşünen tuhaf tiplerin bir araya getirdiği bir topluluk, bir platform. Garaj Tayfa Öğrenci Platformu ama en büyük özelliği ne? Tuhafı da dahil hepsi öğrenci bunların. Öğrenci abi, başka bir şey yok. Öğrencinin dışında içeride başka kimse yok. Geçenlerde dersten çıktım. Daha doğrusu dersim yoktu o gün. Öğleden sonra geldim. Öğrenci olaraktan yemeğimi yedim. Öyle bir bizim bölümü Elektrik Elektronik Fakültesi'nin bilgisayar mühendisi bölümünü D bloğu geziyordum. Dışarı çıktım, baktım bizim Sezen. Abi ne yapıyorsun? İyiyim dedim oğlum, ne yapayım işte. Ders mi vardı bugün? E abi vardı ya, yönetim bilişim sistemleri diye bir ders bir şey. Tam da bilmiyorum odur. E oğlum dedim, saat baktım 1:30, 2. Yani dersin daha başı. Abi dedi çıktım dedi. Da oğlum he dedim, şey veriyor değil mi o da? Hayda.
PDF hocası. Var. Bak böyle bir şey var. Hatta Sezen dedi ki abi dedi buna bir şey yapmak lazım. Oğlum dedim tamam yapmak lazım ama yani neresinden başlayıp neresine kadar gidelim yapmak lazım. PDF hocası denilen bir geyik var. Üniversite öğrencisi bunu biliyor. Hocalar da PDF'i bilmeyenler için anlatayım. PDF dediğin şey hani böyle bilgisayarda böyle bir proje tarzı bir şey hazırlarsın genelde. Yani böyle nasıl diyeyim hiç bilmeyen için anlatmaya çalışıyorum ama çok zor. Biz biliyoruz ama PDF'i hiç bilmeyen insanlar var. Bilgisayarın yazı yazma ekranına, dijital ekranına bir şeyler yazıyorsun. Onları da belli bir sırada diziyorsun işte sayfa sayfa A4 boyutunda böyle dizdiğim bir şey. Biz onun Microsoft'un PowerPoint'inde hazırlanır ama onun için hazırlamak için birçok uygulama var. PowerPoint de onlardan bir tanesi. Sayfa sayfa başlıkları, işte anlatacağın şeyin sunumlarda da bu hazırlanır. İşte atıyorum aklına gelebilecek birçok şeyde kullanılır. Herkes PDF'in, daha doğrusu dijital sektöründe olan herkes PDF'in ne olduğunu bilir. Bilmeyenler için bilgisayar ekranının sırayla dizilmesi. İşte belli bir düğmeye bastığın zaman veya bilgisayarın ok tuşuna bastığın zaman o sayfa gider, diğeri gelir, o sayfa gider. Başlıklar yazar. Başlıklar. Yani ben bu 2 saat içerisinde, 3 saat içerisinde bunları anlatacağım. Bunlarla alakalı konu başlıkları yazar. Ki normalde aslında PDF gerçekten insanın işine yarayan bir şeydir. Yani kullanan için hani bir şeyler anlatıyorsun ama abi anlatmıyorsun, sen okuyorsun. İşin kötü tarafı bak geçiyorsun sanki bir şey varmış gibi PDF'e dönüyorsun sen de. O çocuklar burada, biz buradayız, öğrenci olarak da şuradayız. Sen dönüyorsun bunu okuyorsun. Sanki bizim okuma yeteneğimiz yok. <laughs> Abi biz de okuyabiliriz ki. Yani onu okumada atla deve bir şey yok ki. Bakın kimisi de hiç PDF oraya yazıyor. Önüne bir tane kitap koyuyor veya defter neyse artık. Defterden okuyor. Hiç kafasını oraya bile çevirmiyor. Yani PDF'de yazanı kendi önünde veya ekranından okuyor.
Hocam, güzel insanlar, bu öğrenciler bunları görüyorlar. Evet, sizi değiştiremiyorlar. O dersi bu sadece öğrencinin, çünkü benim arkadaşım diyor ki öğrenci arkadaşım, abi diyor bir şey yapamaz mıyız? Yani burada geçen zamana yazık. Bir ikincisi, ha derse girmekten dolayı beni zorunlu koyma, sorun yok. Ben o saatte gider başka daha faydalı bir şeyler yaparım. Ama beni bir de zorunlu tutuyorsun. Ben o anlatımdan herhangi bir şey alamıyorum. Çünkü sen anlatmak için bir çaba sarf etmiyorsun ki. Ben neden anlayayım, nasıl anlayayım, niye anlayayım onu? Konuyu bilmiyor olabilirsin. Bak, senin tarafından bakmaya çalışıyoruz bir öğrenci olaraktan. Hocanın tarafından bakmaya. Abi öğren. Bak veya dersi alma. O dersi alma. Oradan bana okuyaraktan o dersi bana geçiremezsin. Veya önündeki ekrandan veya hocam geçmez, geçmiyor. Yazık, günah. Yemin ederim yazık, günah. Yani bakın, hatta şey dedim ben Sezen'e. Ya dedim oğlum bak tamam yazalım, anlatalım. Yani bilinsin, evet haklısın, bence de haklısın ama yani neresinden tutsan çok kötü bir durum. Bunu yapan hocaları ki üniversitelerin her fakültesinin her bölümünde, her üniversitenin her fakültesinin her bölümüne git, PDF hocası. Abi o PDF hocası, PDF hocaları, bu kelime var. PDF hocası diye bir kavram var. Hocam lütfen PDF hocası olmayın ya. Böyle giyinmemin de sebebi şu. Soğuk. Yeni geldim. <laughs> Garajdayım. Gerçekten soğuk. Çok özür diliyorum. Yoksa biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Gizli saklı bir şey yok ama bu bir de tarzım benim. O da var. Onu da biliyorsun. Dışarıda da beni gördüğün zaman beni böyle görüyorsun zaten. Rockçı bir adamım, serseri bir adamım. Elimden geldiğince öğrencinin sahip olduklarını, öğrencinin dertlerini, öğrencinin sesini paylaşmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Yani biz evet aykırıyız, evet serseriyiz, evet gerçekten ama kimseye de bir zararımız yok. Bunu da sakın unutmayın. Tek derdimiz öğrenci, öğrencinin sahip oldukları o öğrenme olayını en kaliteli hale getirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Başka bir derdimiz yok. Ha bunu yaparken de kimsenin etlisine sütlüsüne dokunmuyoruz. Ama benim öğrencim eğer gerçekten PDF hocalarından dolayı derdi varsa, bir sıkıntısı varsa ve bunu dile getiremiyorsa bunu biz dile getirmek zorundayız. Biz PDF hocaları istemiyoruz. Bakın bir daha söylüyoruz. Biz öğrenciler olaraktan PDF hocaları istemiyoruz. Bizim PDF hocalarıyla işimiz yok. Konu belli. Ders konusu belli. O konuyu birazcık bakarsın bilmiyorsanız bile. Benimle konuş. Bende bilen çıkar. Öğrencinin içerisinde o sınıfta bilen çıkar. Benimle tartış. Ya çocuklar ben bu dersi o kadar iyi baktım ama yani çok da anladığım bir şey değil. Benim bildiklerim var biliyorsunuz. Ben hoca oldum. Bu bölümde, bilgisayarda, elektronikte, mekatronda, şurada işte ben burada hocayım. Fizikte, matematikte. Ama bu konu yemin ederim hiç baktığım bir konu değil. Ha bileniniz varsa gelin beraber konuşalım veyahut öğrenmeye çalışalım. Burada böyle yapıyor. Bu ayıp değil hocam. Bu gerçekten ayıp değil. Bizle beraber öğrendiğinizde, hatta bizle beraber öğrenirsen biz daha çok keyif alırız. Ki böyle hocalar var ya. Böyle hocalar var. Yani isim de veririm. Ahmet hocam, Furkan hocam. Yani konuyu biliyor. Oraya yazılan şeyi benimle konuşmak, benimle tartışmak istiyor. Arada beni gömüyor ama gömsün. Hocadır sonuçta gömebilir. Arada da yani egosunu tatmin edecek. Sonuçta benden daha çok uğraşmış. Ben öğrenci olaraktan 3-5 gün, 3-5 saat, 3-5 ay uğraştım. Herif 3-5 yıldan beri, 30 yıldan beri, 10 yıldan beri ona uğraşıyor. O konuyu özümsüyor. Bırak o kadar olsun. Ona ben alınmam. Bilen adamın, bilen hocanın bana anlattığı şeylerden alınmam. Veyahut beni gömmesinden alınmam. Hem sen o PDF'ten okuduğun zaman o hocanın da hakkını yiyorsun. Çünkü o gerçekten uğraşmış, aylarca, yıllarca bir şeyler yapmış, konuyu özümsemiş. Amasyalı, Fatih Amasyalı. Gel sana yapay zeka, algoritmayı otur dinle. Algoritmanın mantığını otur adamdan dinle.
Adam her derse geliyor, dersi ilk dersin başında tahtaya bir problem yazıyor, bir sorun yazıyor. Ve sorunu bizle çözmeye çalışıyor. Çözebildiğimiz yerde soruyor, sen ne düşünüyorsun, sen ne düşünüyorsun? Biz cevap vermeye çalışıyoruz, bazen sallıyoruz, bazen ha, bu falan falan olsun. Sonrasında o adam o problemin çözümünü sana hiç yani böyle bir şey olamaz. Ama nedir? Uğraşıyor adam, kendisi de yapay zeka konusunda uğraşıyor. Böyle hocalara can kurban. Siz de böyle olun demiyorum. Gelin beraber öğrenelim. Öğrenciyle beraber öğrenelim. Öğrenciyle beraber öğrenin. Sorun yok. Ama öğrenmek isteyin ama samimi olun. Yoksa o kitaptan, o ekrandan okuyup veya PDF'ten bana işte bu değil hocam. Bu değil. Bu değil. Öğrenci bu kuşla alakalı videolar istiyor. Hastalıklar aldı başını gidiyor. Bakın dikkat edin. Özellikle aşı yapanlar, vücuduna o aşıyı koyanlar için çok zor zamanlar. Çünkü vücutta bir şekliyle daha önceden şırıngayla zerk edilmiş bir zehir var. Vücut herhangi bir kırılganlık halinde o zehirler de daha aktivasyona geçiyor. Bunlara çok dikkat edin. Videolarımız gelecek. Biz elimizden geldiğince bildiklerimizi öğrenciyle paylaşmaya devam edeceğiz. Garaj Tayfa gündemdekiler var. Gündemdeki konulara dair bildiğimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Orada da af serimiz var. Bu genel afla, muhabbetle alakalı, olan bitenlerle alakalı, piyasada ekonomiyle veyahut da siyasetle alakalı, seçimlerle alakalı olan bitenler var. Onları anlatmaya çalışıyoruz. LKS, YKS hakkında Garaj Tayfa YKS motivasyon kanalımız var. Çünkü sonuçta YKS bizim öğrenci olarak en büyük geyiklerimizden bir tanesi. Orada hazırlamış olduğumuz videolarımız var. LGS konusunda LGS nedir ne değildir muhabbeti var. Orada da videolarımız. Bitcoin hakkında videolarımız var. Her ne kadar çok böyle yakın zamanda pek bir şeyler yapamasak bile onları da takip edebilirsiniz. Elimizden geldiğince bildiklerimizi öğrenciyle paylaşmaya devam ediyoruz. Garajda kal, tayfayla kal, öğren. Like atmak işte seviyorum abi, yok şöyle yok mu? Bana ne abi? Seviyorsan şu var yani, öğrenciyim abi, derdim var. Benim derdimi herif bir şekliyle anlatıyor ama yalan ama doğru fark etmez. Benim derdimi dile getiriyor. Videoyu yayacaksın.
Böyle bir video var. Herif anlatıyor abi. Olması gereken şekil bu. PDF hocaları istemiyoruz abi. PDF hocalarını istemiyorsan buraya like'ı koyacaksın. Bunu bu kadarını bile öğrencinin yanında olduğunu, öğrenciysen öğrenciyle beraber olduğunu öğrenciye hissettireceksin. Ha onun dışında peace.